Gel bakalım.
Bak keten tohumu. Sen hiç görmemişsin bunu.
Nerede keten tohumu?
Ha, bunlar keten tohumu işte.
Aa,
Bu da çörek otu.
çörek otu. Mis gibi kokuyor zaten. Bu susam mı? Ne o?
Hangisi? Keten tohumu.
O da mı keten?
O da he, onu görmedim ben, bak onu gör.
Bu Hindistan cevizi. Bunun yağlarını çıkartıyoruz.
Hı.
Bir de susamdan da fırınlanmış kabuksuz susamdan da böyle tahin çekiyoruz. Çocuğun en iyi yiyeceği mamadır. Tahin. Kahvaltıda.
Baksana hani burada çekiyorlar tahini.
Hem gözünün önünde oluyor hem katkısız hem doğal. O tamamen doğal yani. Yiyen
He.
Hmm.
mutlaka ikinciyi almaya geliyor %100.
Evet.
Hiç şimdi yanlış şaşırtmadılar yani beni.
Hmm.
Yani tavsiye ederim çocuğuna işte bal koyun, pekmez koyun kahvaltıda. Yer, bir de rahatsızlığınız varsa ilaç niyetine taze taze yiyebiliyorsun ilaç niyetine.
Çekebilir miyim sizde?
Balı daha iyi olur.
Merhaba, selamünaleyküm arkadaşlar. Aleykümselam Mehmet abi.
Çekebiliriz kayıt isterseniz sağ saçını sonra.
<laughs> Olur.
Kardeş konuşsun da hem şey olur. Hani anlatır yani.
Evet arkadaşlar, bugün Kuzuluk'tayız. Annem biraz rahatsızdı, onunla beraber geldik. Annem, ben, Mine, Hafsa. Evet, biraz sürpriz canlı yayın oldu. Burada bir abimiz var da, burada köy pazarı var Kuzuluk'ta. Şimdi şey çekecek, neydi? Tahin. Tahin nasıl yapılır onu gösterecek bize şimdi susamdan.
Hangi boydan dolduruyoruz? 3-4 çeşit kavanozumuz var. 15 liralık var, 20 liralık var, 25 liralık var, 30 liralık var. Siz de şu 20 liralık dolduralım.
Tahin var mı tahin?
Hemen çekiyorum abi.
Şundan doldur abi bize.
Hem daha iyi olur anlatır.
Hı.
Çocuğa yedirirsin.
Emre çalışıyor. Emre işte arkadaşlar. Evet, şu an taze taze tahin alıyoruz. Biz
Susamdan mı oluyor tabii?
evet.
Ha.
Fırınlanmış kabuksuz sandım. Ama markette aldığınız
He. Ay düşer <laughs>
Aa! <laughs> Evet, vallahi.
kaza oldu. Heyecandan.
<laughs> Çok güzel ya.
Sen devamlı kullanıyorsun ya bir de Serap.
Aleykümselam öğretmenim.
Bunu yiyen mutlaka tekrar geliyor bize. Yani ikinci gelmeyen müşterimiz olmadan Türkiye'nin her yere kargoyla sipariş gönderiyoruz.
O abi reklamını da yaptı. Bakın her yere sipariş olarak <laughs> gönderiyormuş.
Üzerine ben şu numara, alttaki etiketin üzerine numara var. Ben bunu sadece siz için değil, hep bütün müşterilerime yapıştırıyorum.
Evet.
Kargoyla eve isteyebiliyorsunuz. Ürün elinize geldi, bakıyorsunuz. Kargoyla ürün de sağ sağlam gelmiş. İstediğiniz ürün gelmiş. Ondan sonra para yatırıyorsunuz.
Evet, tamam hadi. Hadi bakalım arkadaşlar, abimizi duydunuz. Bayağı bir gürültülü yalnız.
O sola geliyor, sola doğru geliyor.
Bak şöyle göstereyim size şöyle. Dükkanı da böyle göstereyim arkadaşlar.
Şu bakın, şu makine soğuk sıkım makinesi bu makinede.
Baksana burada bir sürü otlar motlar falan var.
Soğuk sıkım dediğimiz soğuk sıkım makinesi.
Ne o?
Soğuk sıcak, bu çörek otlarının soğuk sıkımını yapıyor. Keten tohumunun soğuk sıkımını yapıyor aynı zamanda. Susamın, kabak çekirdeğinin, Hindistan cevizinin Bayanlar bunu çok tercih eder.
Vay arkadaş.
Cilt bakımında, saç bakımında Hindistan cevizi çok tabii doğal. Sıkıştırma yöntemiyle yapıyor tamamen.
Hı hı. Vallahi ya gerçekten arkadaşlar.
Yaşık yerler şey var mı?
Yani ürünlerimiz çıktıktan sonra bu
Soğuk sıkı bir şey yaparsa.
Hı.
şekilde posası çıkar bu şekilde. Bu işe yaramaz artık. Yağını şişeliyoruz.
Tamamdır.
Bunlar da post olarak çıkıyor.
Tamam. Teşekkür ederiz abi.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Biz onu alalım. Dönüşte alayım ben onu, olur mu?
Tamam.
Şimdi çekim yapıyorum. Sen onu sakla. Ben dönüşte kapatınca alayım onu.
Tamam. Hallederim ben.
Hadi bakalım gezelim.
Gel Hafsa.
Hafsa gel anneciğim.
Daha karşıda da var şeyler.
Hı hı.
Gel eli mi abinin.
Amine haydi.
Abinin tatlı.
<laughs> Ben çıktım. Tamamdır Eraycığım. O ablamız mis gibi gözlemeleri yapıyor.
Bazlama bazlama.
Bazlama, gözleme.
3,5.
Kolay gelsin teyzeciğim. Hoş bulduk. Hadi gel bakalım. Burada böyle pazar yeri var arkadaşlar.
Burada da yerli bir şey var.
Heh?
Araba geliyor. Çok hızlı.
Amine. Amine gel sen benim elime.
Bu içeriden gidelim.
Tamam.
Şuradan gidelim. Gel.
Tamam. Nenesinin yanına geçti. Buraya geldiğimizde evet yok burası şey Sakarya Akyazı arkadaşlar. Böyle kocaman bir pazar yeri var bakalım. Anneciğim gel elimi tutar mısın?
Sen onun elini tut bir eline.
Tamam tutuyorum anneciğim. Canlı yayın kazaları olmasın değil mi? <laughs> Burada o burası daha büyük bir pazar. Hep beraber gezelim sizinle.
Oo,
Oo. Bakar mısınız rengarenk her şey. Annem. Burada tereyağları var. Kolay gelsin teyzeciğim. Bak hanımlar uğraşmasın ne teyzelerimiz hepsini yapmış. Değil mi teyze? İncinmesinler diye. Amine buraya gelir misin? Pazar rengarenk olunca benim kızım koştura koştura gidiyor. <laughs> Mantar var mı? Vallahi bilmiyorum. Mehmet abi sormam lazım. Şey var genelde böyle tereyağı, peynirler, böyle doğal pekmezler. Böyle şeyler var. Şunlar var işte. Bir de hanımlar böyle şey yapmışlar. Yufka. Neydi bunların adı ya? Erişte. <laughs> Erişte. Erişte yapmışlar. İyiydi. Ben hiç sevmem ama annem çok sever.
Şimdi sen onlar daha fazla.
Aynen şarküteri gibi ama hepsi kendilerinin yapımı sanırım. Bak şey var. Sirondu değil mi bu? Siron. Ha, silör. Onlar silör. Silör. Abimiz de gösteriyor. Ne? Kucağına mı? Ay. Amine Hanım kucağıma gelecekmiş. Açalım mı? Dur. Bir dakika elim gitti. Merhaba. Merhaba de bakayım. Güle güle de hello. Hello. Nasılsınız de? Biz iyiyiz. Annem beni gezdiriyor. Burada teyzelerimiz gözleme yapıyor ama mis gibi koktu. <laughs> Biz de kahvaltı yaptık geldik. Ama akşam eve geçerken gözleme alacağız. Değil mi kızım? Hı hı. Merhaba Aslı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Nasıl şımarırım? Amine'den görüyorsunuz. <laughs> Ay. Valla çok güzel burası arkadaşlar ya. Annem bir şeyler bakıyor. <laughs> Amine.
Nene.
Bak dut kurusu falan filan da var burada. Dur kızım. Hop. Dur şöyle size göstereyim. Beni her zaman görüyorsunuz. Uygun mu arkadaşlar?
Bazlama çok güzel. İki tane bazlama alalım mı ekmek yerine?
Alalım şimdi.
Hı hı. Şurada bak sıcak yapıyorlar.
Ha, hadi gel. Hadi bazlama alacakmışız. Annemden büyük emir var. Kolay gelsin teyzeciğim. Hoş bulduk.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Aa. Biz iki sıcak bazlama alacağız. Aa. Ablamız burada şey yapıyor. Şimdi hamurunu tekrardan karacak. Ay vallahi şu an kokuları duysanız var ya, mis mis. <laughs> Evet, anneciğim ücretini veriyor.
Ama niye ucuz ablam?
Ay çok güzel ya. Evet. Ben buradan kaytarıyorum arkadaşlar. Anneme ödettirdik. Kolay gelsin. Evet. <laughs> Ay hamur mu karıyor annem? Bak burada hamur yapıyor mamam. Gördün mü? Efendim yavrum. Evet mama yapıyor burada. Hani sen böyle bam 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 yapıyorsun ya. Şaşırdı. <laughs> Evet değil mi ya Ümmü Gülsüm? Evet. Ay çok güzel. Benim kızım oturdu izliyor.
Serap bu yana mısırını güzel olur biliyor musun? Bak taşı.
He, alalım mısırını da alırız.
Mısırını da alalım.
Olur annem. Bak her yerde teyzeler var. Artık bizim nasibine kim geldiyse öyle denk geldi aldık.
Hepsi bazlama.
Şunlar da tarhana aynen değil mi anne? Bazlamalık.
Tarhana var 20 lira.
Tarhanalar bile çok güzel. Efendim annem.
Tarhana var 20 lira kilosu. Biz 30 liraya veriyoruz ya.
Aa, 20 liraymış kilosu.
Hı hı.
Normalde biz annem mesela tarhana yaptığında 30 lira veriyor. Ay çok güzel.
Bunları çevirip böyle hemen
Bunu Emre geldiğinde biz çıkalım da Emre'ye aldırtırayım ben.
yarın çıkarız gene inşallah.
<laughs> Yarın çıkarız.
Kaşıklar ne kadar?
İnşallah.
Bak oklavalar var küçük küçük.
Ay baksanız arkadaşlar oklava var. Tam Aminelik değil mi? Amine seviyor ya benimle beraber yapmayı.
Ne kadar?
Evet. Evet arkadaşlar pazardan bu kadar olsun mu? Şöyle işte güzel. Şimdi şu kısmı da geçeceğiz. Ama havası şu an çok güzel. Ne? Ne lazım anne? Yok süt var evde şu an ya.
Mısır unu var mı?
Bak mısır unu varmış. Mısır unu varmış.
He, kavrulmuş ne kadar mesela?
Evet 20 liraymış arkadaşlar. Gönderelim. Kargoluyorlarsa vallahi istiyorsanız öyle şey yaparız yani iletişim. Burada ablalarımız kazansınlar. Amine. Amine kayboldu gene. Allah'ım ya Rabbim. Bakar mısınız bak. 2. Alt üstü taşına baktım ya. Artist. Sen ne işin var burada? Korkutuyorsun beni hep. <laughs> Evet arkadaşlar. Yine size böyle ara ara canlı yayın yapayım mı? İster misiniz? Güzel oldu değil mi böyle ya? Vallahi ben seviyorum ya böyle şeyleri. Efendim anneciğim.
Yarın bakarsınız şey.
Yarın Emre gelsin de anne. Bizim malum <laughs> kasa Emre. <laughs> İyi bakalım. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Hadi bay bay yap kızım. Uzaktan yap bakayım, şöyle ekran fotoğrafı alırız. Bay bay. Öpücük at. Öpücük at annem. Ay. Tamam. Ara ara yaparım arkadaşlar size canlı yayın. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Allah'a emanet olun.